Merhaba arkadaşlar, gördüğüm gibi kamera düştü durun arkadaşlar. Gördüğüm gibi bir sürü makyaj şeyi var karşımda ve sizlere onları tanı- tanıtacağım. Ve bugün kuaförcülük oynayacağım. Bu mesela tarak. Çok güzel bir tarak arkadaşlar bu. Prenses tacı var üstünde de. Bakın şurada da bir kalp var, ben görüyorum. Bu bir kenarda şöyle dursun. Şurada dursun. Şu ay buradaymış. Şu şey de aynı arkadaşlar. Ama bu cam değil arkadaşlar. Çocukların elini kesmesin diye. Bu böyle karton bir tane kağıt galiba ama yapıştırmışlar bunu. Durun, yine düştü. Bakın burada kalsın bu da. Bu da burada kalsın. Aa, yan yanda kalsın. Ya bunlar çok benziyor. İki tane kalp bir şey arkadaşlar. White. White diyorum arkadaşlar. <laughs> White. İşte acelemiz var. Bakın arkadaşlar, şöyle bir e, makasımız var. O da orada duruyor arkadaşlar. İki tane bir şey. Bu da tarama şeyi arkadaşlar. Da, bu da bir tane toka işte. Bu da şey tarak işte. Bunu da böyle koyayım. Bir tane daha vardı arkadaşlar. Evet. Bu da parfüm arkadaşlar. Böyle pıs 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 pıs. Onu da hemen şöyle koyayım ben. Durun. Hala burada. Böyle bir tane de toka, saç toka, bir de böyle tarağımız var. Bir de şöyle bir çantamız var. Şişko gibi arkadaşlar bu çantamız, biraz kameraya sığdıramıyor. Heh, tamam sığdı şimdi. Böyle. Arkasını da göster. Ay, elim. Bakın böyle. Arkadaşlar. Böyle. Ne çantamız var? Bu müşterilerin çantası olsun diyorum. O zaman hemen bebeklerimi getirmiyorum. Şöyle bir tane güzel krem de varmış arkadaşlar. Kapandı şöyle. Göstermeyeyim artık size de onu. Bebeklerimi alıp geliyorum.
Ayuş gel bir çiş yap Ayuş. Ayuş. Hadi çabuk gel bir çiş yap. Nereden bayıldım kızım?
Ay, bebeğim düştü arkadaşlar. İşte bunlar müşteriler arkadaşlar. Bu çiğ bebeğimdeki karakterini diyorsunuz değil mi? Ben, ben bunun ismini unuttum arkadaşlar. Şu mavi kedimi, mavi kedi diyorum ben buna arkadaşlar. O zaman hemen müşterilerimi şöyle alıyorum. Başlıyoruz. Hadi Mehmet, hadi, hadi, hadi Mehmet. Kuaföre geldik. Tamam anne, tamam anne. Bu annesi. E? Tamam, şimdi neler varmış bakacağım ben bir. Çocuklar siz de gelin. Anne beni kardeşim itiyor. Hayır kızım itmez itmez. Anne bu. Ya kızım düşmüşsünüz be. Ne kardeşim itiyorum. Gelin şurada. İşte kuaför makyajlarını inceledim. Merhaba hanımefendi. Merhaba. Biz kuaför şeyleri işte, işte bakın arkadaşlar bu arada böyle bebeklerim var. Arkadaşlar biraz ses gelmiş olabilir bu videoda, kusura bakmayın ama. Kusura bakmayın. Neyse çok ses çünkü annem ve şeyim anlamadı arkadaşlar sesli olacağım diye. Anlamadılar, hayran konuşuyorlar bakın annem ve teyzem ve dayım. Kızım şurada şurada şey, kızımın saçlarını kesecektik de. Ya anne benim saçımı kestirme. Kardeşiminkini kestir. Hayır kızım seninkini kestireceğiz. Baksana aşağına kadar gelmiş. Biraz kestirmemiz gerek senin saçını. Ya anne ben kestirme benim saçımı. Kestireceğim. Bak düştün. Seni kaldırayım. Kestiriyorum canım. Önce nereden kestireyim ben bir? Şuradan kestireceğim. Pıt. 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 Kim? Pıt. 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 Pıt.
Pat. Kızım şunu kestireyim. Ay biraz da böyle yaptım, güzel oldu kızım. Ya anne ne yaptın? Çok kısa oldu. Kızım kısa olsun zaten. Biraz da saçlarını takayım. Anne burası da var kızım. İyi söyledin ha, burası da var diye. Bakayım nasıl oldun kızım sen. Bakayım nasıl oldun? Aynadan baktırıcı. Hemen geliyorum. Kızıma bir aynadan baktım. Güzel mi kendin? Güzel anne. Hiç de güzel değil. Aslında arkadaşlar sır olsun he. <laughs> Ben kameramı ben kamerayı siyah yapıyorum arkadaşlar. Fıç, fıç, fıç. Kamerayı öyle yapma kızım. Anne her şeyi de yapma diyorsun be. Yapayım. Bir kere de yapayım diyeyim. Tamam anne diyorum. Şimdi Şakir'in saçını yaptıracağım. Şakir gel bakayım oğlum. Bakayım, senin hiçbir saçın yok. Oğlum saçlarını nereye koydun sen? Saçın yok senin. Tamam o zaman el kremi. Oğlum senin elin kopmuş. Neyse. Diğer eline süreyim. Çıp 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 çıp. Sonra da şurada biraz saçlarım var. Onları da kestireyim. Sonra da ay ne tarayacağım be. Saçları kesti, kel kaldı oğlum be. Neyse. Kel oğlan. Ya anne be. Kel oğlan çibi mimni söyleme. Kel oğlan oldu. Olmak istemiyordum kel oğlan ben. Kel oğlan değilsin ki şu anda. Arkadaşlar camdan biri bağırdı. An, bir çocuğa annesi bağırdı galiba. Aa, siz de duydunuz değil mi? O zaman hemen geri başlayayım. Şu erkek çocuk yapacağım. Değil mi? Annesi nereye gitti? Buraya gitti.
Çantamı şuraya koyayım çocuğum. Sonra da seni güzel bir tarayacağım. Şu eşyalar biraz çok gelmiş buraya. Eh sen de şuraya git. Kameranın ön, önüne bütün eşyalar gelmiş arkadaşlar. Ha, tamam. Oğlum gel sana aynaya baktıracağım. Bu model hoş mu olmuş? He çocuğum? Bu model hoş mu olmuş? Bu model hoş mu olmuş? Hoş olmuş mu? Şöyle göstereyim. Hoş olmuş mu? Aç anne. Biraz da saçımı tara. Saçın var mı senin oğlum? Bir saçını da kestik. Saçın yok artık. Kartuş, kartuşu konuşturduk zaten. Tamam, biraz daha krem süreyim. Arkadaşlar şurada bir böcek vardı, gördünüz mü? Ama ama annem onu çöpe attı. Ve siz de görmüşsünüz, o bir sinek türüymüş. Annem de bilmiyormuş. Neyse, makyaj olarak şu şeylerini kullanacağım ben. Şurada. Oğlum saçını toka takabilirim şu tokadan. Olur anne, taktım. Şu bereni ama. Bay bay arkadaşlar. Kuş tokası taktım be. Ay tokam düştü. Ali! Ali tokan düşmedi. Ali onu elleme. O sivri. Ben de bunu alacağım. Ay bunu anneme alayım bir. Bu çok büyük. Ben şunu takacağım. Şunu takacağım. Şöyle saçımı takayım. Nasıl yakıştı? Bay bay arkadaşlar.